A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Uluslararası Din Özgürlüğü'ne ilişkin iki bin yirmi iki raporu hakkında on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yaptığı konuşmasında Uygur soykırımına değindi. Çin, Uygurları suçsuz yere tutukladı, hapse attı ve toplama kamplarına kapattı, dedi. Raporun vurguladığı ikinci bir temanın kutsal mekanlara ve ibadet yerlerine erişim üzerindeki hükümet kısıtlamalarının artmasıyla ilgili olduğuna dikkat çeken Blinken, Uygurlar, Çin hükümetinin camilerini veya mezarlıklarını yıkmasına veya başka bir amaca uygun hale getirmesine tanık oldu. Çin yetkilileri ayrıca Tibetli Budistlerin manastırlarını da yıkıyor, rahip ve rahibeleri sürgüne gönderiyor ifadelerini kullandı. A B D daha önce Pekin'in Uygurlara yönelik muamelesinin soykırım ve insanlığa karşı suç teşkil ettiğini belirlemiş ve iki bin yirmi iki yılındaki raporda zulmün istikrarlı bir şekilde devam ettiğini belirtmişti. Geçen ay Japonya Ulusal Meclisi'ne seçilen ilk Uygur Türk'ü olan Arfiya Eri, dünyaya Uygurların soykırımla karşı karşıya kalırken başka yerlerde siyaset, iş dünyası ve diğer alanlarda başarılı olduklarını göstermeyi umduğunu söyledi. Axios'a konuşan Uygur Türk'ü Eri, biz elbette soykırım kurbanıyız ama biz bundan çok daha fazlasıyız. Ayrıca başarılı olmayı hak ediyoruz ve gelişmeyi hak ediyoruz ve bu benim çalışmalarım aracılığıyla modellemeyi umduğum bir şey, dedi. Biden'ın Çin politikasının mimarı Wendy Sherman istifa edecek. A B D Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Sherman'ın emekli olacağını söyledi. yetmiş üç yaşındaki yetkili, Washington'ın Çin'e ve çeşitli cephelerde Pekin'e meydan okumaya çalıştığı daha geniş Asya Pasifik'e yönelik mevcut stratejisinin tasarlanmasında yoğun bir şekilde yer aldı. Kanada Kamu Güvenliği Bakanı on dört Mayıs'ta gazetecilere verdiği demeçte Kanada'daki vatandaşlar için Çin'in daha fazla gizli polis karakolu kurmuş olabileceğini belirterek birkaç ay önce Kanada polisinin Montreal'deki Çin kökenli kişilerin kimliği belirsiz iki grup tarafından tehdit edildiğini, bunların kim olduğu hakkında soruşturma başlatıldığını dile getirdi. Çin'in sanayi üretimi Nisan ayında Eylül iki bin yirmi ikiden bu yana görülen en yüksek seviyeye hızlandı. Ancak beklentileri yakalayamadı. Bloomberg'in haberine göre Nisan ayında sanayi üretimi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde beş virgül altı arttı. Mart ayında üretim yüzde üç virgül dokuz artış gösterdi. Ekonomistler Nisan ayında üretimin yüzde on virgül dokuz artmasını bekliyorlardı. Çin'de Nisan'da işsizlikteki genel azalmaya karşın genç işsizliği geçen yıl Temmuz ayında kaydedilen yüzde on dokuz virgül dokuzluk rekor seviyeyi aşarak bin dokuz yüz doksanlardan bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Çin bandıralı balıkçı gemisinin dün öğleden sonra Hint Okyanusu'nda alabora olduğu bildirildi. Çin Devlet Televizyonu'nun haberine göre gemideki on yedi Çinli, on yedi Endonezyalı ve beş Filipinli toplam otuz dokuz kişilik mürettebattan haber alınamıyor. Çin'in kuzeyindeki Shandong eyaletine kayıtlı geminin nerede olduğu henüz bilinmezken arama çalışmaları sürüyor.